bim yirmi Nisan iki bin yirmi bir kataloğu çıktı arkadaşlar. İndirim vaktindesiniz. Hoş geldiniz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, tamamı resmi gerçek ürünlerde ilk sırada meyve temalı terlikler olacak. otuz altı kırk numara aralığında yirmi iki doksan. Meyveli banyo süngerleri olacak yedi doksan. Doğal kabak lif de gelecek ürünler arasında on bir doksan. Kese sabunluk çeşitleri de geliyor yedi doksan. Meyve temalı çantalar olacak on iki doksan. Farklı renkleriyle bulut dekoratif aydınlatmalar var on dokuz doksan. Tırnak bakım ürünleri Kalyon'dan gelecek. Bakım yağı, oje kurutucu gibi her biri sekiz doksan. Dekoratif ledli aydınlatmalar olacak yirmi dört doksan. beş parça makyaj aksesuar seti de gelecek yirmi dört doksan. Bu arada arkadaşlar indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Yıldız bulut seçenekleriyle dekoratif yastıklar var yirmi dört doksan. Meyve desenli saç fırçaları olacak on iki doksan. Dudak koruyucu çeşitleri de gelecek on doksan. Bambu çubuklu oda kokusu var yüz mililitrelik şişede on altı doksan. Johnson's'tan dört yüz mililitrelik makyaj temizleme suyu on dört doksan. Quick Dish'ten ikili meyve desenli mikrofiber bez gelecek yedi doksan. Golden Rose ürünleri de yirmi Nisan'da BİM marketlerde. Şeffaf maskaralar olacak on iki doksan. Le Petit Marseillais duş jeli var iki çarpı dört yüz mililitrelik on yedi doksan. Nazar boncuklu küpe bileklik çeşitleri gelecek yedi doksan. Yine nazar boncuklu kolye çeşitleri de var sekiz doksan. Golden Rose'dan mavi maskaralar olacak on dört doksan. Gliss'ten beş yüz mililitrelik şampuan artı tarak on yedi doksan. Cecile kadın parfümü çeşitleri yirmi dört doksan. Yine meyve desenli saç aksesuarları olacak sekiz doksan. Nivea'dan arındırıcı pirinç peelingi gelecek on altı doksan. Nefes açıcı burun bandı var onlu paket altı doksan. Yine Johnson's'tan gül suyu içeren makyaj temizleme mendili olacak ikili takım on dört doksan. İkili organik çorap da olacak kadın ve erkekler için yedi doksan. Çilek figürlü kirpik kıvırıcılar gelecek sekiz doksan beş. Beşli meyve desenli karton bardak var iki doksan beş. ellili bambu kokteyl kürdanlar olacak altı doksan. Erkek parfüm çeşitleri de olacak yirmi dört doksan.
Ladiva'dan katı sabun çeşitleri var dört doksan beş. yedi yüz elli mililitrelik Belux şampuanlar dokuz doksan. Neutrogena'dan Cellular Boost bakım serumu olacak otuz mililitrelik yirmi dokuz doksan. Yüz maskesi çeşitleri geliyor beş doksan beş. Yine Golden Rose'dan siyah maskaralar da var on sekiz doksan. Casilli'den pijama takımı var Soft Touch kadınlar için altmış beş lira. Meyve temalı şortlu takımda olacak yine Casilli'den yirmi dokuz doksan. Aerosol kolonya çeşitleri var yüz elli mililitrelik beş doksan beş. Golden Rose'dan kaş kalemleri yedi doksan. LOL lisansı diş fırçaları gelecek sekiz doksan. Yine LOL lisansı sürpriz toplar var on sekiz doksan. Çocuklara toka çeşitleri dokuz doksan. Parfümlü on altılı tuvalet kağıdı on dokuz doksan. SpongeBob lisanslı sıvı sabun var üç yüz mililitre dokuz doksan. Soft Touch büstiyerler olacak yirmi yedi doksan. Üçlü Soft Touch slip var on yedi doksan. Jenny aylık fırsat paketleri var, bebek bezleri elli yedi elli. Unibaby'den de ıslak havlu gelecek on bir doksan. Beşli soket çorap var kız ve erkek çocuklar için on dört doksan. Unibaby'den kolay tarama spreyleri de var iki yüz mililitrelik on dört doksan. Bebek şampuanı da Unibaby'den geliyor dokuz yüz mililitre on altı doksan. İkili organik bebek çorabı beş doksan beş. Bambu bebek zıbınları olacak on dokuz doksan. Aksesuarlı bebek çorapları beş doksan beş. Islak tuvalet kağıdı gelecek altmışlı paket beş doksan beş. Comfort Family'den meyve baskılı çoraplar üç doksan beş. Kadınlar için meyveli babet çoraplar olacak üç doksan beş. Kral Şakir lisansı çoraplar da çocuklar için üç doksan beş. Üçlü organik çocuk çorapları dokuz doksan. Üçlü eğitici figürlü çocuk çorapları da var dokuz doksan. yirmi Nisan BİM kataloğu bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.